Merhabalar dostlar, arkadaşlar 23 Ekim 2025 tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı 2025-55. Şimdi baktığımız zaman bedelli ve bedelsiz sermaye artırımları var gözüküyor ama şunu biraz daha büyütelim rahat rahat görebilmeniz için. Şimdi arkadaşlar 4 tane hisseye sermaye artırımı geldi. Bunlardan 2 tanesi bedelsiz, 2 tanesi bedelli. Selva Gıda Sanayi arkadaşlar sermayesini %125 arttırarak 1 milyar 53 milyona çıkaracak gibi gözüküyor. Bedelli sermaye arttırımı var karşımızda. Tatlıpınar Taten'de %300 bedelsiz sermaye arttırımı arkadaşlar. Tera yatırıma baktığımız zaman %344 oranında bakın 157,5 milyondan 700 milyona çıkaracak 542 milyonluk bir sermaye bedelsiz. Bunlar iç kaynaklardan olduğu için arkadaşlar küçük yatırımcıyı çok etkilemiyor. Orçay'da 80 milyonluk sermayesini %200 arttırarak 240 milyona çıkaracak gözüküyor. Şimdi burada tabii ki arkadaşlar bedelli sermaye küçük yatırımcı çok da sevmiyor gibi gözüküyor. Neden? Çünkü cebinden para çıkacak arkadaşlar. Bu yüzden de küçük yatırımcı bu tür hisseleri çok sevmiyor ama hani bazen de tam tersi tepkiler olabiliyor diye söyleyebilirim. Mesela bedelsiz olduğunda hisseler arkadaşlar düşebiliyor. Bedelli olduğunda da hisseler zıplayabiliyor. Örnek Selva Gıda tavan yaptı arkadaşlar. Normalde bundan 3-5 ay önce veya 5-6 ay önce veya 1 yıl önce bedelli sermaye olduğu zaman hisseler aslında genelde düşüş trendine giriyordu. Ama şu anda maşallah diyelim hisse sanki böyle zembereğe boşalmış gibi tavana kilitledi. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Her gün farklı bir <laughs> durum ortaya çıkıyor. Hiç beklemediğimiz durumlar. Tabi buradaki amaç ne? Şirketin bütün sermaye artırımları için şirketin finansal yapısını kuvvetlendirmek arkadaşlar. Tabi bunu iç kaynaklardan yapıyorsa daha sağlam olduğu anlamına da geliyor. Dış finansmana ihtiyaç duymadığı anlamına geliyor ama bakalım neler göreceğiz önümüzdeki günlerde. İyi günler diyorum, sağ olasınız.